Medeniyetin, e, bugünkü yani çağdaş medeniyetin en ileri noktası olarak e, görüyoruz. Öyle bakılıyor. Yani bütün dünya öyle değerlendiriyor. Fakat e, bu konuda maalesef e, sınavdan e, başarıyla geçemediler. Çok e, yanlış sonuçlar e, ortaya çıktı. E, mesela bakın bizim e, şu anda Doğu Avrupa ülkelerini bir düşündüğümüzde sadece Polonya hala hala milli gelirinin bu yıl yüzde dördü kadar hibe alıyor. Polonya. Milli gelirinin yüzde dördü kadar. Avrupa Birliği'nden aldığı hibe bu. Yani düşünün, Türkiye milli gelir, Türkiye'nin milli gelirinin yüzde dördü yaklaşık otuz milyar dolar eder. Yani biz yılda otuz milyar dolar hibe alsak bizim ne cari açık sorunumuz var. Bütçemiz fazla verir. Yani büyümemiz en az birkaç puan daha fazla olur. Şimdi hala Polonya gibi bir ülke böyle bağış yağıyor. Niye? Ta o zaman işte bu e, niye eski Sovyet döneminin işte Doğu bloğunun parçası olan bir ülke ve desteğe ihtiyacı olan bir ülke ki normalleşsin, demokratikleşsin, açık piyasa ekonomisi olması, o piyasa ekonomisi olsun diye. E, Polonya hala bu desteği alırken e, Mısır'a bakıyoruz, Tunus'a bakıyoruz. Hatta tam tersine maalesef büyük bir hayal kırıklığı. Yani demokratik seçilmiş hükümet döneminde para, para desteği vermeyen pek çok ülke darbeden hemen sonra destek taahhüdü oldu. Yani bu hangi amaca hizmet edecek, neyi destekleyecek, hangi rejimi, hangi sistemi arkasında ben dururum mesajlar. Bütün bunlar e, hep tarih bunları not düşüyor. Tarihe bunlar hep düşen kayıtlar, notlar. E, herhalde ileride bu dönemin tarihi yazılırken e, ilkeli duran ülkeler ve ilkeli duramayan ülkeler diye e, anılacaktır bu ülkeler. E, biz Türkiye olarak çok şükür alnımız ak, duruşumuz sağlam. E, belki kızanlar var bize, belki çekemeyenler var, bu Türkiye çok oluyor diyenler var, çok konuşuyor diyenler var ama e, haksızlık karşısında, zulüm karşısında susmak, haksızlığa, zulme ortak olmaktır. Dolayısıyla e, bu konuda da e, biz mutlaka e, düşüncelerimizi, doğruları açıkça söylemek zorundayız. Ne pahasına olursa olsun. Bazen diyorlar ya bu hani çok yüksek sesle konuşursanız bu size acaba zarar mı verir? Yani doğruyu savunduktan sonra hiç korkmamak lazım. Doğruyu savunduktan sonra o açıdan da biz kendimizden çok eminiz.
Ben Dünya Bankası'nın Mısır'la e, yapacağı pa- e, e, yardım dilimi e, görüşmeleri vardı ve Dünya Bankası'na yapılan açıklamada askıya alındı. Görüşmenin bir, pardon özür dilerim, I M F, evet.
I M F'le olsa gerek galiba.
E, Türkiye'nin bu anlamda bir telkini olacak mı I M F'e e, önümüzdeki günlerde e, özellikle ekonomik yaptırımlar anlamında siyasi yaptırımlar yapılıyor ancak ekonomik yardımlar anlamında yaptırımlar.
Ee, şöyle I M F'in bu durumlardaki rolü daha çok e, Teknik destek vermektir. Yani yapısal reformları olsun ya da maliye politikalarının uygulamaları olsun. Teknik destek verir I M F. Ama bu teknik destek e, eğer gerçekten e, o ülkeler tarafından benimsenirse, uygulanırsa e, o zaman da e, kendi finansal desteğini de I M F ortaya koyar. Ama çoğu durumda I M F'in ortaya koyduğu finansal destek bir çekirdektir, bir katalizördür. Başka kaynakları o harekete geçirir ki o asıl önemli olandır. E, dolayısıyla e, yani bizim daha önceki dönemde, yani Sayın Mursi döneminde I M F'le de yoğun temaslarımız oldu. Sayın Mursi Türkiye'ye geldiğinde ben kendisiyle görüştüm. Ekonomik ekibini gönderdi. Onlarla görüştük. Dolayısıyla Mısır'ın yapısal anlamda ekonomik sorunların ne olduğu belli. Bunların nasıl çözüleceği de aslında belli. Bilinmeyen şeyler değil. Ama zor ve gerekli bazı adımlar atmaları gerekiyor. Bu adımlar çok kolay adımlar değil. Ama herhangi bir I M F programı içinde bir öngörülebilirlik lazım. Verdiği sözü yerine getirebilecek zamanı olan bir siyasi irade lazım. Yani eğer programlarda yapılanlar vardır, bir de ileriye doğru taahhütler vardır. İleriye doğru taahhüt söz konusu olduğunda da o taahhüt dönemi boyunca sorumluluğunu taşıyacak, sorumluluğu üstlenecek bir siyasi iradeyi görmek gerekir. Ama Mısır'da doğrusu şu anda böyle bir tablo yok. Tabii bu I M F'in kararıdır, Mısır'ın kararıdır. Yani bizim onlara diyeceğimiz <laughs> bir şey olmaz bu konularda ama yani benim beklentim böyle bir tabloda, böyle bir ortamda e, zor. Ama önümüzdeki aylarda durum ne olur, nasıl gelişir? E, o konuda da peşinden bir şey söylemek kolay değil.
Yatırımcı, yatırımcılar konusunda pardon, e, yatırımcılar konusunda tekrar e, bu yıl sonu hedefler, büyüme, işte e, diğer makro dengeler, işte Türkiye'den sermaye çıkışı var, yok, yeni girişler olur olmaz, doğrudan yatırım.
Sayın Bakanım, e,
O tablo nasıl? Bundan sonrası için neler anlattınız?
E, şimdi öncelikle e, Türkiye'ye giren doğrudan yatırımlara bakacak olursak, e, biliyorsunuz yaklaşık yüzde yetmişi şimdiye kadar bize Avrupa Birliği'nden girdi doğrudan yatırımlar ve Avrupa Birliği'ndeki ekonomik tablo son dört beş yıldır pek parlak olmadığı için, pek çok Avrupa şirketi zaten kendi ülkesinde sıkıntı yaşadığı için de doğrudan sermaye girişlerinde Türkiye'ye bir miktar azalma gerçekleşti. Ama geçen seneki rakamımızda işte baktığımızda on dört milyar dolar gibi bir rakam görüyoruz. Ha bu yıl belki onu yakalar, belki biraz altında kalabilir, bilemiyorum. Onu işte Avrupa ekonomisinin bundan sonraki aylarda durumu da e, tabii e, önemli. Onu da bir izleyip bakmak gerekecek. E, öte yandan e, Türkiye'nin e, Dış dengesi açısından e, baktığımızda Türkiye'ye portföy yatırımlarının devamı da tabii son derece önemli. Bu yatırımlar nasıl olur? Güven ve istikrar varsa ve aynı zamanda makul getiri varsa yatırım olur, devam eder. Yani bu iki unsur çok çok önemli. Güven ve istikrar ve makul getiri. E, makul getiriden nedir diye baktığınızda e, dünyada pek çok e, ülkede şimdi e, değerlemeler yeniden yapılıyor. Varlık değerleri tekrar gözden geçiriliyor. E, gelişmiş ülkelerin e, hazinelerinin borçlanma faizi ve bu ülkelerdeki getiriler yeni dengeler arıyor. Dolayısıyla bütün bu tabloda bizim Merkez Bankamız başta olmak üzere ilgili kurumlarımız e, bu makul e, getiri ortamını da kuşkusuz Türkiye'de e, sağlayacaklardır. Bu hem kendi iç yapımız açısından önemli hem e, dışarıdan e, Türkiye'ye sermaye girişinin, portföy yatırımı girişinin devam açısından da e, son derece önemli. Ama bunlar olurken de kuşkusuz e, hem e, nominal faizlerin hem reel faizlerin Türkiye'de e, çok makul seviyelerde e, devam etmesini sağlamak da ayrı bir önemli konu. Gerçekçi olmalıyız, e, pragmatik olmalıyız ama e, pek çok e, göstergenin de önümüzdeki dönemde Türkiye'de yine makul oranda büyümenin devamını sağlayacak bir ölçüde olması gerekir. Bütün bu dengeleri tutturmak tabii kolay değil. Hem dünyayı yakından izlemeyi gerektiriyor hem de e, kendi ekonomimizle ilgili zamanında akılcı tedbirleri almayı, adımları atmayı gerektiriyor.
Evet, Sayın Bakanım, şimdi az önce Arap Baharı ile ilgili konuştuğunuzda ortak banka olayını dile getirdiniz. Avrupa Birliği'nin işte Batı'nın Doğu Avrupa'daki ülkelere yönelik gerçekleştirdiği şey. Bunu e, Kuzey Afrika için, Orta Doğu için, bu ülkeler için de oluşturulması gerektiğine inanıyor musunuz? Bunu dile getiriyor musunuz?
Şimdi bu e, enteresan bir soru çünkü E B R D'den bahsettim ben. E, Avrupa Yeniden Yapılandırma ve Kalkınma Bankası. E, Doğu bloğu ülkelerin pek çoğu Avrupa Birliği'ne üye olduktan sonra pek çok ortak E B R'nin pek çok ortağı ki biz de ortağız E B R D'nin. E, bu bankanın artık fonksiyonu tamamlanmıştır. Bu banka kapatılmalıdır dedi. Ve o dönemde e, biz buna şiddetle karşı çıktık. Dedik ki yani bu dönüşüm sadece Doğu Avrupa ile sınırlı değil. Başka ülkelerde de bu dönüşüm olacaktır. Bu dönüşüm Finansmanı da gerektirecektir. Dolayısıyla E B R D gibi hazır oturmuş bir kurumu biz niye dağıtalım? Üstelik kullandırdığı krediler geri dönecek. Yani ileride bu E B R D'nin elinde tekrar fon oluşacak. Yani Doğu Avrupa ülkelerine kullandırdığı kredilerin geri ödemeleri olacak. Dolayısıyla bu oluşan fonu tekrar E B R D'ye sermaye koyan ülkelere dağıtmak yerine bu bankada tutalım ve ihtiyacı olan ülkelere bu fonu kullandırmaya devam edelim dedik. Ve bizim çabamız da başarılı oldu. O fikirden vazgeçildi. E B R D devam ediyor şu anda. Hatta hatırlarsanız E B R D'nin son yıllık toplantısını biz Türkiye'de yaptık. Ve o, o toplantıya da e, Kuzey Afrika ve Orta Doğu ülkelerinden liderler davet ettik. Hatırlarsanız Tunus'un başbakanı geldi. Mısır'ın o günkü başbakanı Sayın Kandil geldi. Libya'dan yine üst düzey temsil vardı. Yemen'den Kalkınma Bakanı geldi. E, ve o ekiple, yani Kuzey Afrika ve Orta Doğu liderleriyle E B R D yönetimini biz bir sabah kahvaltısında buluşturduk. Arkasından E B R D'nin genel kurul konuşmalarında o liderler konuştular. Orta Doğu ve Kuzey Afrika'dan davet ettiğimiz liderler konuştular. Ve E B R D Başkanı da yine o toplantıda, e, o bölgeye, e, E B R D kaynaklarının daha çok kullandırılacağını bundan sonraki dönemde ilan etti. Orada E B R D'nin bütün ortakları vardı genel kurul olduğu için ve genel kurul kararı olarak da bu benimsendi. E, tabii E B R D tek başına yeterli mi? Değil. E, diğer pek çok kuruluşun da, e, aktive edilmesi gerekiyor. Belki yeni yapıların oluşturulması, e, gerekiyor. E, eğer demokrasiden bahsediyorsak, eğer açık ekonomi olmaktan bahsediyorsak, e, ticaretin serbestliğinden bahsediyorsak, bu tür çaba içine giren, e, her ülkenin uluslararası toplum tarafından sonuna kadar desteklenmesi lazım. Hem siyasi olarak desteklenmesi lazım, hem ekonomik olarak desteklenmesi lazım. E, bizim önümüzdeki dönem için beklentimiz bu. Ama tabii bu beklentimiz ne derece gerçekleşir onu tabii zaman gösterecek.
G yirmi toplantısına gidiyor musunuz?
E, G yirmi zirvesine Sayın Başbakanımızla beraber inşallah gideceğiz. Saint Petersburg'da yapılacak. O G yirmi zirvesinden hemen sonra da Buenos Aires'e olimpiyatlar için yine Sayın Başbakanımızla beraber inşallah, e, gideceğiz. Böyle arka arkaya denk geldi. E, G yirmi zirvesi vesilesiyle Sayın Başbakanımız tabii çok sayıda ikili görüşmesi olacak dünya liderleriyle. E, ama bunun yanında da, e, küresel ekonominin, küresel finans sisteminin, e, masaya yatırılacağı pek çok oturum var. O oturumlarda da yine, e, Sayın Başbakanımız diğer liderlerle, e, görüş alışverişinde bulunacak.
Sonra I M F var galiba Ekim'de.
Ekim'de de evet, Dünya Bankası, I M F, e, yıllık toplantıları var. Bizim Kurban Bayramı'ndan hemen önceki, e, hafta. E, kısmet olursa o toplantılar vesilesiyle de ben yine Washington'a geleceğim. O toplantılardan önce de yine bir G yirmi yapılacak ama bakanlar seviyesinde yapılacak. Yani G yirmi arkasından I M F, Dünya Bankası, o şekilde bir haftamız var Washington'da.
Evet. Başka soru yoksa gecenin bu vaktinde sizleri daha fazla yormayalım.
Teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım.
Estağfurullah.
Benim bir sorum vardı ama.
<laughs> Biz gel, biz alışırız da gerçi. Buyurun. Peki son, son bir soru daha alalım.
Paralı paralı askerlik için fiyat indirimi gündeme geldi. Yılbaşına kadar bu kanun yürürlüğe geçer mi sizce?
Ee, bunun için galiba kanun gerekiyor diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam eğer.
Ha, anladım.
Bakanlar Kurulu kararıyla oluyor mu? Çok emin değilim. Ee, ama bununla ilgili biz Bakanlar Kurulu'nda tabii bir istişare yaptık. Ee, Sayın Başbakanımız da e, bunun olması gerektiğini e, zaten açıkladı. Ee, yanılmıyorsam altı bin euro gibi bir şey
altı bin euro. Evet.
Tamam.
olacak herhalde. Ee, eskiden biliyorsunuz on bin marktı çok evveliyatında. Mark varken on bin marktı. Sonra markın karşılığı beş bin yüz beş bin iki yüz euro gibi bir şey oldu. Ee, arkasından bir süre biraz yüksek oldu. Ee, şimdi tekrar işte bu altı bin euro olarak herhalde gerçekleşmiş olacak. Bu biraz sanki kişisel soru gibi de geldi bana bakışına göre.
Ben yaştan kurtarmıyorum.
<laughs> Var mı niyet? <laughs>
Y- Yaşım ufak daha benim.
Öyle mi? Ama ileride olabilir diyorsun.
İleride ola...
üç yılı doldurdu mu tamam yani. <laughs> İnşallah.
Evet.
Evet, peki. Tekrar teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.